Öncelikle burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Değerli Hazirun falan diye girerler ya, ben de değerli hemşehrilerim, iyi ki buradasınız. Ben Ağrı, Iğdır, Ardahan ve Kars'tan buraya geldim. Aşağı yukarı yani konuya bağlayacağım, merak etmeyin. <laughs> Kendi şahsi hatıralarımı anlatmayacağım. Sahil boyunca Ardahan dahil bütün ilçe ve illerde en perişan yer Pazar gerçekten. Şimdi ben bunu bir muhalif kimlikle, muhalefet olsun diye söylemiyorum. Dün bir toplantıya gelirken o gözle bakmaya çalıştım. Hakikaten durum kötü. Yapacak çok şey var. İki tür insan vardır. Olan olmuş artık. Ben işime bakayım. Hani biraz şuna benzetiyorum ben. Çok güzel yemyeşil deniz kenarlarında ya burası ne kadar güzelmiş, bir tane site yapayım buraya deyip oranın doğasını bozup sonra ikinci gelen sitedekiler aman bunlar geldi burası bozuldu demek gibi bir şey. Yani kendi sorumluluğumuz olan konulardan da kaçıp sorumluluğu da başkasına atıyoruz. Çok uzun yıllar buraları bıraktık, ihmal ettik. Yani bu hal, pazarın bu hale gelmesinde Doğu Karadeniz'in, Karadeniz'in şu mevcut durumunda ister istemez, ister istemez hepimizin payı var. Öncelikle şunu söyleyeyim, iki tane kavram arasında fark görüyorum ben. Bir tanesi nostalji, bir tanesi hafıza. Nostalji mağlupların işidir arkadaşlar. Ben kendi yöremde bunu biraz çok görüyorum. Kusura bakmayın, hani rahat konuşalım. Ben nasıl eleştiriye açıksam hepimizin de eleştiriye açık olmamız lazım. Geçmiş güzel günler nostaljisi değil, asıl kavram hafızadır. Hafıza. Nostaljiyi bir kenara bırakalım. Hafıza nedir? Hafıza şudur. Bir ateş vardır. Bir zamanlar daha diri yanıyordu. Biraz küllenmeye yüz tutmuştur ama hala orada korlar vardır. O korlar bizim hafızamızdır. O hafızayı canlandırmak için zor zamanlarda, çok zor zamanlarda o hafızayı, ateşi diri tutmak ve canlandırmak için mücadele eden arkadaşlarımız vardı. Hala var. O mücadele içerisinde düşen arkadaşlarımız vardı. Tüm bu mücadelelerde emek veren insanlara asıl borcumuz nostalji yapmak değil, inadına mücadele etmektir. İnadına mücadele etmektir. O nedenle ben şairini sevmem ama şu lafı çok severim. Toparlanın gitmiyoruz. Toparlanın gitmiyoruz. Yani bakış açımız böyle olmalıdır. Tam da bu felsefeyle burada gördüğünüz bakın Pazar Kent Meclisi girişimi oluşturuldu. Ben çok uzun yıllardır bu girişimdeki arkadaşları tanıyorum. Örneğin Alper Taş'ı ben 20 yıla yakındır tanıyorum. Bu girişim olarak biz İstanbul'da bazı toplantılar yaptık.
O toplantılardan bu fikir çıktı. Yani pat diye böyle çalıştay yapalım, konuşalım, içimizi boşaltalım, gidelim değil. Bu bir süreç arkadaşlar. Bu bir maraton. Dolayısıyla bu girişimde kıymetli insanlar tanıdık. Bu girişimden yola çıkarak 7-8 Mayıs'ta bir çalıştay düzenleyelim fikri ortaya çıktı. Dolayısıyla burada ne yapacağız biz? Kimseye, yani doğal bir şekilde, kimseye kızmadan, yani rahat bir şekilde kendimizi ifade ederek, otosansüre şey yapmadan uzmanlarla da beraber ilçemizi tartışacağız. Örneğin ben bir tane örnek vereyim, olumsuz bir örnek. Pazara misafirlerimi iki nedenle getirmekte çekiniyorum. Yani rahat konuşmaya çalışıyorum. Bir tanesi şu çöplükten yukarı köyüme çıkıyorum. Ya diyorum bir an önce köyüme çıkayım, o tarafa bakmasınlar da yani utanmayayım. İkincisi diyorlar ki Laz düğünleri güzel olur diyorlar. Her düğünde yüzlerce el havaya ateş açıldığı için arkadaşlarım yere kapaklanıyor. Dolayısıyla hani bu iki nedenle, hani bu şahsi oldu biraz ama buralara insanların gelmesinden biraz, ama tam tersi doğamızı gördüklerinde, insanlarımızı gördüklerinde tabii ki çok çok olumlu hatırlıyorlar buraları. Dolayısıyla bakın bizim buraya olan borcumuz iki şekilde kapanmaz. Birincisi seçim zamanı ilgilenmek büyük bir tehlikedir, büyük bir yanlıştır. İkincisi çay sezonu ilgilenmek. Yani buralar sezonluk ilgilenmeyi aşması gereken yerlerdir. Hani küçükken bize bir şiir öğretmişlerdi. Gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür diye. Tabii çocukça güzel, hoş bir şey. Ama gitmediğin, görmediğin, katılmadığın, değiştirmek için uğraşmadığın yer senin değildir. Uzun yıllar ihmal ettiğin bir komşuyu başka bir partiye oy veriyor diye kızamazsın. Israrla o komşuyla çay içmek zorundasın. Kendi evine davet etmek zorundasın. Bu vesileyle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada seçim çalışmaları, saha çalışmaları yapıyoruz. Genellikle bizim gibi bakmayanlara biraz öfkeli yaklaştığımız da oluyor. Lütfen bunu yapmayalım. Yani kızmakta haklı olsak da yapmayalım. Çünkü ben yakın zamanda bir hikaye yaşadım. Birisine dedim ki niye üye olmuyorsun? Olamıyorum. Niye bize oy vermiyorsun? Şöyle böyle. En son dedi ki ben yardım almasaydım yaşayamıyorum. O nedenle sesimi çıkarmıyorum ama seçimde bunların biletini keseceğim dedi. Yani herkesi yargılamadan, herkese el uzatarak, ısrarla kapısına giderek, çayını içerek, çay ısmarlayarak ciddi başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum. Çok uzatmayayım ama şöyle bir iklim gördüm ben. Son 6-7 ayda bizim parti olarak buraya, ben CHP Genel Başkan Yardımcısıyım biliyorsunuz çoğunuz. Parti olarak buraya 6-7 defa geldik. Şöyle bir stratejimiz vardı 2021'de. Kuvvetli olmadığımız yerlere özellikle gidiyorduk.
Görünüşte kuvvetli olmadığımız yerler aslında. Çünkü demin dedim ya, burada bir hafıza var arkadaşlar. Burada dipdiri capcanlı bir hafıza var. İnadına mücadele edenler var. Enteresan bir yer burası. Türkiye ne kadar sağa meyletse bile buradan mesela sosyalist belediye başkanları çıkıyor. Çok ilginç bir coğrafyadır. Yani hafızamız kendini bir yerden el sallıyor. Diyor ki ben buradayım diyor. Bırakma diyor beni diyor. Buradan tut benim elimden ilerle diyor. Dolayısıyla son dönemde çok olumlu şeyler oluyor. İnadına burada 1 Mayıs kutlandı. Başka bir ile eklemlenebilir, yani gidebilirlerdi arkadaşlar. İyi kötü bizim olsun diye bir 1 Mayıs inadı var burada. Bir. İkincisi, bizim Fındıklı Belediye Başkanımızın mahkemesi vardı, tiyatrosu vardı diyeceğim aslında ama tiyatro daha ciddi olduğu için mahkeme diyorum. Orada 3 yıllık bir ceza isteniyor ama asıl amaç hak mahrumiyeti. Normalde 10 yıllık falan cezalarda hak mahrumiyeti. Yani orada ben dışarıda bir şey gördüm. Uzun zamandır gördüğüm bir şey gördüm. Muazzam bir destek vardı, kararlılık vardı, inat vardı. Yani bine yakın insan geldi orada. Çervatoğlu'nu yalnız bırakmadı. Zaten uzun zamandır gördüğümüz bir şey var arkadaşlar. Çok iyi bir canlanma var burada. Artık değişsin, bir şeyler olması lazım deniliyor. En son Ekrem Bey geldiğinde buradaki sahil ilçelerindeki ilgiden çok etkilendi. Ben bunu bizzat duydum. Yani ne demek bu? Kendimize güvenelim arkadaşlar. Burada bir değişimin arifesindeyiz. Ama hani dedim ya, seçim zamanı, çay zamanı. Şimdi ben böyle epeydir gelmeye çalışıyorum. Alper Bey benden daha fazla geliyor yıllardır yani. Bütün bu süreçlerde şunu yapmamız lazım. Seçim yukarıdan aşağıya bir iştir arkadaşlar. Falanca aday olsun, filanca ile olmaz. Ya bunlar gerçekten teferruat. Önce bir emek, önce bir vizyon, önce bir iddia. Biz nasıl bir pazar istiyoruz? Bu bir yerel seçim çalışması da değil. Onun da ötesinde bir şey. Bu bir seçim çalışması değil arkadaşlar. Şimdi biz ne istiyoruz, neyi istemiyoruz ortaya koyacağız. Ondan sonra bir tane arkadaşımızı geride bırakma lüksümüz olmadan çalışacağız. Ben mesela kendi yoğunluğum içinde mümkün olduğu kadar gelmeye çalışacağım. Katkım olduğu kadar olacak, olabildiğinin maksimumu olacak. Hep beraber bakın sahilde bir tane yıldızımız oluştu, nazar boncuğu gibi, Fındıklı. Ben Ardeşen ve Pazar'ı da buraya katacağımızı düşünüyorum yakın zamanda. Gerçekten inanıyorum. Bu potansiyel var. Ama burayı belli ilkeler etrafında, belli prensipler, vizyonlar etrafında bir iddiayla aldık verdik, aldık verdik değil. Aldığın zaman bir dönüşüm ve bir iddia üzerinden bir belediyeyi alacaksın ki o zaman hakikaten iktidar olmuş olursun veya iktidara talip olursun. Bir belediyenin yerel iktidarını almak o beldenin iktidarına talip olmak değil, başka bir şeydir o. Dolayısıyla bütün bunları başaracağımıza yürekten inanıyorum. Burada tabii ki daha fazla genç, daha fazla kadın katılımı olmalıdır ama zaten bir araya gelme ve sorunlarımızı konuşma derdimiz, nedenimiz bu. Belki bu sorunumuzu da ele alacağız ve her zaman çok daha iyi olacağına inançla hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.